Kâle Allahu Azze ve Celle. Aziz ve Celil olan Allah buyurdu. Men zâreni fî beyti. <coughs> Benim evimde kim beni ziyaret ederse Kabe'yi, Kabe'ye Beytullah deniyor. Bak hadislerden çıkma o. Öyle rastgele isim verilmiş değil. <coughs> Benim evimde kim beni ziyaret ederse, Allah orada mı oturuyor? Haşa. Allah mekandan münezzehtir. Şerefine binaen, şerefine binaen, kim benim evimde beni ziyaret ederse, evet, Kabe-i Muazzama'da ve fi, ve fi mescidi Resulü, evet, Resulümün mescidinde, Medine-i Münevvere'de, evet, kim beni ziyaret ederse, evet, onu ziyaret eden Allah ziyaret etmiş. Çünkü cami, mescitte cami olduğuna göre onu ziyarete gidiyorsun sen. <clears throat> Türkiye'deki camilerde Allah'ı ziyarete gidiyorsun. Allah'ın evi camiler. Ama Kabe'yi ziyarete gidersen, kim benim Resulümün mescidinde beni ziyarete gelirse, ev fi beyti el mukaddes, Beyt-i Mukaddes'te, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Aksa'da kim beni ziyaret ederse, böylece bütün mescitler yeryüzünün en iyi kıymetli yerleridir. Mescitler arasında derece var. En üstü de Kabe, ondan sonra Mescid-i Medine, ondan sonra Kudüs, Mescid-i Aksa. Ha, Kabe'ye gidip namaz kılarsan bire yüz bin alıyorsun. Bire yüz bin alıyorsun. Medine'ye gidersen bire on bin alıyorsun. Mescid-i Aksa'ya gidersen bire bin alıyorsun arkadaş. Böyle hadisler var. Yani başka camiye gidersen de alıyorsun da bunların özel bir durumu var. Femate. Evet, şimdi muazzam müjde. Kim beni Kabe'de, mescidimde ziyaret ederse, ondan sonra kim benim Resulüm mescidimde beni ziyaret ederse, Medine'yi ziyaret ederse, kim beni Mescid-i Aksa'da ziyaret ederse, Mescid-i Aksa'yı Kudüs'te ziyaret ederse Mescid-i Aksa'yı ve ölürse, evet, onlardan birinde ölürse, evet, kim onların birisinde ölürse, mâte şehiden, evet, şehit olarak ölmüş olur.
Şehit olarak ölmüş olur. Evet, şimdi Allah e, şeysin, yani Kabe-i Muazzama'da ölenler de var, kalanlar da var. Hac yolunda kalanlar da var. Arkadaşlarımızdan Ünal mesela hacca gitti, orada vefat etti. Öyle şehit oldu. Gene Konyalı bir arkadaşımızın oğlu götürmüş, orada ölmüş. Orada ölmüş. Ama bakın görüyorsunuz, kim Kabe'de ölürse, ben ziyaret ettik de, kim Mescid-i Nebevi'de ölürse, kim Kudüs'te Mescid-i Aksa'da ölürse, şehit olarak ölür. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den bir hadisinde şöyle buyurmuş. Men harace haccen, kim hacı olarak yola çıkar, ev mu'temiran, ömre yapmak üzere yola çıkar, ev gaziyen, gazi olarak savaşmak için bu maksatla yola çıkar. Sümme mâte fî tarikihi, hac yolunda ölürse, evet, ömre yolunda ölürse, gaza yolunda ölürse, gaza yolunda ölürse, mâte fî tarikihi keteballahu lehu ecral gazi. Gazi yolunda ölürse gazi sevabı alır. Gazi sevabı alır. Vel hacci, hac yolunda ölürse hac sevabı alır. Vel mu'temir, ömre yolunda ölürse ömre sevabı alır. Evet. <clears throat> Evet, yine e, Allahu Teala'dan ayet-i kerime de var. Hemen yahruc min beytihi muhaciran ilallahi ve rasulihi. Kim evinden, ayet-i kerime bu. Kim evinden e, Allah için çıkar, peygamber için çıkar, sonra yudrikül mevtü ve ölüm onu yakalar. Fakat vaka ecruhu alallahi, Allah onun ecrini verir. Evet. <clears throat> Evet. Şimdi şimdi tabii e, şimdi hac gitmek ömürde bir defa zengin imkan bulana farz. Oraya gidecek imkan bulana farz. Hemen o sene farz. Oraya gidebilecek duruma geldi mi, o parayı eline geçirdi mi, hemen o sene gitmeye farz. Gitmezse, ölüverirse, hacca borçlu olarak ölür.
Evet, hacda borçlu olarak ölür. O sene gitmedi de öldü mü? I-ı. Bu, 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 bu hadise girmez diyor alimler. Yani emredildiği şekilde gitmiş de olmuşsa öyle. Tabii hiç şey değil de bu makamı elde etmez. Mesele o. Yoksa havayı boşuna gitmiş olmaz manasına değil. Ama borçlandığı zaman gitmemiş, sonra gitmiş. Gidememiş. Ona bir sözümüz yok. Gidememiş. Şimdi kitaplarda ömre, şimdi herkes ömreye gidiyor. Halbuki kitaplarda diyor ki ömreye giden, mesela ömürde hac farz. Ama bir defa farz. Fakat ömre gidiyorsa ömrü yaptığı sene hac ona farz olur. Yapmazsa borçlu olur. E ama hocam izin vermiyorlar. Onun için ben bugün de telefon ettiler. Hacca yazıldın mı dedim. Yazıldım yazıldım. O zaman dedim ömreye bir şey demiyorum. Şimdi hacca gitmeye niyeti var. Yol açık değil. Başka şekilde gidebilecekse kimse diyorum Avrupa'dan alabilecek misin? Alır. Oradan aldı gitti hemen diyorum. Ömre gidersen hemen o sene gidebilecek yol açıksa gitmek mecburiyeti bak. Hacca böyle gidersen o yolda onun sevabını alır ölürsen, ama borç oldukta gitmezsen sonra gidersen o sevabı, o müjdeyi alamazsın. Tabii ki sevapsız değil. Fakat o sevabı alamazsın. Burada da onu söylüyor. Burada onu söylüyor. Evet. Ee, e, Allah Celle Celaluhu güzel peygamberimizin bu hadislerine uymayı bize nasip etsin inşallah.